İşini engelliyorlar. Fnatic A short'ta tıkandı. Derke'nin yeri belli.
Derke canı az olan oyuncu Davay bu arada diğer tarafta Misty'yi yakalamayı başarmış. Spike'ın B'de olduğunu hatırlatalım. Ying A'da Derke'yi buldu. Alfajer bir şimdi Ecel gelecek. Hala hasar almış değil. Bu fight'ı kazanması önemli ama kill'i çıkartan Davay oldu ve Fnatic artık herhangi bir site'a yaklaşamadan neredeyse round'u kaybetmiş olacak. Mindfreak Enzo'yu da yakaladı. Kalan son oyuncu Boaster. Yetişti şu an e, Yoru. Zaten süresi de yetmeyecek.
Yok. Luka ufak ufak kontrol edilip geriye doğru dönüldü ve Alfajer burada Forsaken'ı indiriyor.
Bir tane Ecel. Şimdi lambaya doğru gidilecek. Bomba geriye düştü.
Oh.
Ying kill alıyor. Şokta kullanıldı. Bu şokla birlikte yerdeki Vandal'ı da alıyor. Ying ardından bir flash pick. Mystic işe yaramadı bu. üç ve dört pozisyon avantaj bir anda Paper Rex'e geçti. Ying içeride bombasını atacak. Bundan Astra etkilenebilir. Atılan bir göz. Benkai kill çıkarmış. Alfajer düştü. Enzo'nun karşılığı var. Boaster Ying'i yakaladı. İmha için şu anda herhangi bir oyuncu oturmuş değil. Tekrar Davay'dan gelen bir tane fake var. Bunun da farkındalar. Çözülemeyecek bu bomba. Kısada gelen killer Enzo tarafından oldukça önemliydi. Boombot'la birlikte hareketlenebilir. Bir Spectre Derke'de bu arada Alfajer. Yine
De Derke önünden geçip gidecek, bekleyecek ve şu an dirseği kontrol etmediler. Bir oyuncu bulacaklar. Ultisiyle beraber gelen bir Ying var. Arkaya doğru attı ulti. Herhangi bir oyuncu bulamayacak. Davay. İçeride Mindfreak. Skorun sahibi ve Boaster takası çıkacak. Burada artık bahçeye dikkat etmeleri lazım. Oradaki değişimin farkındalar sağ tarafta.
Oo.
Çok güzel bir peek geldi. Sarsma ile birlikte Benkai'yi konum değiştirmek istiyor ama Enzo'nun yerini bulmuştu. Gitmeden önce Alfa diyecek Forsaken T P'sine doğru döndü. Flash'lı oyuncuyu kaçıracak ve kırk üç canda çok fazla şansı yok gibi bu eco round Fnatic adına kolay kazanılabilir. Mystic Alfajer ikilisi birer tane çekerken Ying'in Stinger'ı etkili.
Ve lambayı geri alabilir bu silahla.
Aa.
Derke yakalandı. üç ve üç. Bir tane bomba gelecek. Buradan kaçması gerekiyor sanki Fnatic oyuncuların. Son anda T P girdi Alfajer ve Fnatic oyunu B'de bitirmek istiyor gibi yerdeki silahları da toparlamaya çalışacaklar. Enzo kalmıştı. Kısada Ying'den bir başka kill daha geldi.
Oo.
İnanılmaz bir hale büründü round. Alfajer entry'yi almıştı halbuki. üç ve beşe kadar gelmişti bu round. Sonrasında iki ve üç. Şimdi Fnatic dezavantajlı ve site'da Alfajer'in ultisi var.
Ulti harcatıyorlar ve üzerine Ying agresif oynamak isteyecek. Boaster'dan bir destek var. O indiriliyor Alfajer. Burada Mindfreak'i tahmin etmeyebilirler yüksek ihtimalle ve bir pick Ying'ten geldi. Yalnız Ecel görmeyecek. Arka taraftan Mindfreak ilk skoru çekerken Boaster. Burada farkına varmış Enzo ile birlikte. Tekrar bir üçe üç konum izliyor olacağız. Boaster'ın yer gök aynası burada etkili. Olur mu acaba? Şimdi yer gök ayna geldi. Davay çok iyi bir konumda bekliyor. Elinde Ecel'i var.
Davay hookah altında. Şimdi onun üstüne doğru gitmek durumundalar. Kullanılan bir tane smoke var. Göz atıldı Davay. Site arkasındaki, site arkasındaki arkadaşı dikkatleri çekiyor. Dikkat etmeye çalışacaklar bu pozisyona sanki.
Kötü bir smoke.
Arkasında Fade var artık. Bir bir iç ulti kullanıldı. Arkasındaki oyuncunun farkında değil ve Enzo geçip arkadaşını düşürdü. Artık her şey Davay'a bakıyor gibi Davay. Rakibinin farkında. Hook altında görüldü Davay. Boaster kill alıyor. Forsaken'da Hookah'da bire üç pozisyonda kaldı Forsaken. Fark edilmedi henüz ama plant güvenli bir şekilde alınabilecek. Şimdi gördüler Forsaken'ı. Forsaken'ın T P'siyle birlikte pozisyonu değiştirdiğini görüyoruz.
Belki de en mantıklı hareket yaptı Forsaken.
Aynen öyle ve sisin içinde bir zamanlama yediler.
Çünkü yerde açtı. Forsaken'ın yorusu ikinci kill'i de buldu. Boaster'da yakalandı. Alfajer kill almış Ying. Takası ultiyle yine bulmuş oldu. Mindfreak'te Derke'yi yakalıyor. Yoru oyunu.
Bitirdi konuyu. Bitirdi konuyu Mystic tek başına.
Spike yerde ve R dört oynayacak. Forsaken'ın canı az. Hasar vermek isteyecektir en azından. Çünkü uzun bir süre sonra kazandığı ilk round bu.
Wow.
Paper Rex'in ve dördüncü
İlk denemesinde bunlar seviyorlar bu oyunları yapmayı ve yakalayabilirler rakiplerini. Mindfreak. Mystic'i aldı. Sol tarafta Derke. Mindfreak indirirken Forsaken hemen geriye T P'ye doğru çekildi. Burada
bir smoke da var. Davay, pardon, yerden alınan bir yıldız var. Alfajer harika vurdu onu, ardından Ying'in pozisyonu anlaşıldı.
çok iyi.
Az canı var. Şimdi bu çekme etkisinde Ying denemelerini yapıyor. Fade ultisi de kullanıldı. Site'e doğru fnatic oyuncuları girmeye çalışacaklar. Enzo'nun aldığı kill. Boaster yakalansa da Alfajer takasla başarılı ve Forsaken bir iki oynayacak. Her yere dikkat etmeleri lazım. Forsaken çünkü her yerde ama bu aşamada Enzo yakalandı ve açıkta bulacak Alfajer'i.
Çok geç, çok geç.
beş Forsaken açılmak isteyecektir. Fnatic hücumu gerçekleştirecek A'ya.
Mindfreak burada Simon içinde bekliyor. Çok güzel bir zamanlama geldi. Alfajer Mindfreak'i alırken Ying'in geriye doğru çekildiğini ve hamamı izlediğini göreceğiz. Oradan herhangi bir oyuncunun baskı yapması durumu söz konusu değil. İki tane seçili var burada savunma tarafında. Bir breach yeteneği, bir fade ultisi ve Ying. Çok iyi konumda. Mystic'i de alıyor. Fnatic için gerçekten zorlu bir round. Geriye doğru çıkmaya çalışacaklar. Forsaken burada Alfajer'i de buluyor. Uçarak son saniye kendisini kurtaran Derke. Plant'i alabilir ama devamı gelir mi emin değilim.
Spike onda. Enzo A'da bekledi, birisi onun üstüne oynar mı diye bekliyor zannediyorum ama yok.
Plant bile gelmedi.
Ve Enzo Derke'ye destek olamadığında artık roundda bitmiş oldu. Forsaken'ın üçüncü kill'i bu.
Her round planlı. Burada yine güzel bir açılış Davay'dan geldi.
E, geçtiğimiz round da böyle oldu.
Evet.
Yine Ying çıkıp Boaster'ı düşürmüştü. Astra yine yok. Ve A'ya hücum gerçekleşecek Fnatic tarafından.
Biraz çaresizlik hücumu bu artık.
Evet.
Biraz çaresizlik hücumu bu.
Bu Viper ultisini burada kullanmak isteyebilirler. Geçen, geçen roundda açamamışlardı, açmamışlardı. Şimdi Forsaken arkalarında, bunu yine Enzo geç anladı.
Oo.
Ve Forsaken side'da Alfajer'i de düşürdü.
Enzo.
Yoru çok rahat. Yoru Fnatic için bir bela, sıkıntı ve yedi beş. Artık
Biraz eli kolu bağlı şekilde buraya geldiğini göreceğiz. Hemen smoke'lar geldi. Ve short tarafında iki tane oyuncu var. Mindfreak burada ikisinden birini yakalarken Derke'nin arkasında bir Forsaken, önünde Davay. Forsaken'ın T P'sinden sonra smoke'lar da atıldı. Kolay bir giriş.
Ying tekrar smoke'ların içerisinde Enzo. Forsaken'ı yakalayarak başlıyor. Ying'in bulunduğu yeri anlamak biraz güç. Bu aşamada Fnatic oyuncuları bundan bir haberler gibi hissediyorum. Ying atladı. Yanında şu anda Boaster. Onu buluyor. Ying'in açılışlarının bir başkası bu. üç ve dörde geldi. Derke'nin verdiği karşılıkla ve oyunu B'ye çevirecekler. B'de herhangi bir savunmacı yok. Mindfreak A'da kaldı. Alfajer Mindfreak'i yakaladı ve Fnatic üstünlüğünü perçinledi.
Evet, bu önemliydi. dokuz yediyi şu anda arayacaklar. Benkai. Orada yakalanmıyor. Hemen side tarafında konumlarını aldılar. Tabii dirsek tarafı çoktan kontrol altına alınmış durumda. Ve burada Davay Derke'yi yakaladıktan sonra Benkai de bir tane skor çekmek istiyor. Burada bir oyuncu buldu. İkincisinin de farkında. Yerler belliyken oyunu soğutmak isteyecekler. Davay Alfajer'i gördü. Wallbang'ler etkili. Ve ikiye bir konumda hatasız çıkılması lazım. Desteğin gelmesini beklemesi gerekiyor şu anda Alfajer.
Yani ona...
<laughs> Türk modunu açtım.
<laughs> Alfajer Türk modunu açtı.
<laughs> Çok iyi.
Bakalım Asyalılar buna direnebilecekler mi? Ying. İki oyuncu açılacaklar. Ying'i biraz ters açıda fark edemedi Mystic ve ulti ile birlikte şimdi ilerliyor Ying. Ultiyi çıkarmadan önce Alfajer'ını düşürdü. Bu haritada bu ikinci kez gerçekleşiyor. Alfajer ve Ying'in Raze ultisiyle birlikte çarpışmaları. üç ve dört.
üç ve dört. Burada tabii ki skor önemliydi. Silah roundunda çok daha net bir avantaj elde etmiş oldular. Boaster'ın elinde bir judge olduğunu söyleyelim. Kafası gözüküyordu burada Enzo'nun. Kafası gözüktükten sonra sağa doğru çıkmaya çalıştı Forsaken. Net bir aim'de hemen T P'sini geriye bırakırken burada artık side kontrolü kendilerine.
Sonra bir eko yapmak durumunda artık kazanamayacaklar gibi duruyor.
Player standing.
Boaster çıktı. Yok. Forsaken onu yakaladı. Ve Paper Rex de şimdi Derke'nin üzerine gidecek. Sahip gibi duruyor Paper Rex. Ve Alfajer bu ecel sayesinde fark edildi. Sonrasında Ying içeriye seçillerle atlıyor. Raze'i gerçekten o kadar güzel besliyorlar ki şu ana kadar.
Oy.
Ying de bu asistleri o kadar güzel alıyor ki Raze'i son zamanlarda en efektif kullanan takım gibi Paper Rex Bind haritasında izlediğim maçlarda.
Aynen öyle. İki haritada da aslında güzel kullandılar. Ascent'i de bence es geçmeyelim. Her ne kadar harita yakın olsa bile orada Raze etkisi çok çok büyüktü. Son bir shorty denemesi geldi. Mevcut. Derke'nin ultisi, Boaster'ın ultisi mevcut ve zıplayarak içeri doğru oynamak istedi Enzo. Ying'i burada girdiği yerde yakaladı. Sonrasında Mystic Wallbang'lerle beraber Mindfree alırken Benkai'den bir takas var ama bu round Fnatic'e çok daha yakın. Hata yapmadan sakin bir performans göstermeleri lazım. Alfajer iki tane de o gönderiyor.
Ve şimdi Paper Rex hızlı hücumlu bu sefer diğer side'de kullanacak. Derke Ying'i yakalayarak başladı. Bir ultisi geliyor. Bir ultisiyle birlikte bakalım ilerleyebilecekler mi? Brimstone ultisi de beraberinde atıldı ve site'ı ele geçirdiler ama Fnatic istediğini ilk etapta aldı. Ellerinde Fnatic ekibinin dört tane ulti var. Yine hamam altındaki oyuncuyu bakalım fark edecekler mi? Oldukça kritik bir noktada Forsaken kill alıp geri çekilmek isteyebilir. İlk rakibi Enzo onu fark etti. Geri çekilmek istiyor. Hatta üstlerine gitmek istiyor. Alfajer Forsaken'ı yakalayan isim oldu. Ve iki ve beş Davay. Burada Yer Gökhan'ın arkasında işler Mindfree'ye bakıyor daha çok. Davay da yakalandı ki Mindfree'nin de yapabilecek pek bir şey kalmadı Fnatic adına bu sekizinci round.
Şimdi Forsaken Mystic'i yakalarken biraz, özür diliyorum, Mindfreak Mystic'i yakalarken biraz. Bomba kullanılacak Fade ultisiyle birlikte. Derke geriye doğru çekildi ama yine Paper Rex buradan çıkamadı. Yoru'yu kullanmak istiyorlar. Boaster ilk kill almayı başarıyor. Derke yakında Ecel gidecek. Mindfreak Derke'yi yakalamayı başardı smoke arkasında ve artık dört ve dört ile birlikte bu site onlara geçmiş oldu. Geçtiğimiz roundda entry'yi yanıtsız bırakmıştı Paper Rex, bu sefer yanıt gidiyor.
Aynen öyle. Smoke'ların tabii arka tarafta güzel bir line'da geldiğini gördük. İkili bir peek denemesi gelecek burada sürüklenin peşinden. Lambaya doğru herhangi bir giriş geldiğini görmedik. Mindfreak'le beraber bir peek denemesi burada Ying'ten ikiye bir takas. Fnatic'in pek de istediği şey değildi. Enzo round'u toplamaya yakın alfajer. Hemen desteğini verecek. Benkai tek başına kaldı. Ve burada aynen öyle farkına vardılar.
Duydular galiba silah sesini.
Sarsmasını da attığı için artık konumu çok daha net şekilde belli. Çözdürtmeyecektir. Birazcık daha oyalayabilecek bir zamanı var. Nereden peek alacağı bence kritik. Fnatic bunu şu anda beklemiyor.
Ya double pick olmadı ama Enzo şu an
T P de atıldı ve artık bir ultisini Long'a kullandıktan sonra orada Mystic'i bulmak istediler. Çok güzel bir tahmin. Sonrasında Boaster Ying'i düşürmeyi başardı ve Benkai rakibinin konumunu net şekilde tahmin edecek. Birebir takaslardan sonra üç iki pozisyonda kalan isim Fnatic oldu. Daha dezavantajlılar. Paper Rex bu round'un başında hata yapmadan yine iyi bir oyun sergiliyor.
dört kişilik savunmaya ultilerle birlikte girmeyi başarıyorlar. Derke Enzo ikilisi roundu çevirebilecek mi? Kullanılan Ecel. Derke çok çabuk bir şekilde kill aldı.
Çok iyi.
Artık ultisi de var Derke'nin, bunu aktif hale getirebilir. Mindfreak iyi dolandı. O da kill alırsa ultisi gelecek. Buna müsaade etmemeleri lazım ama Forsaken zaten ultili Reis'i yakalıyor ve artık Enzo tek başına.
Oh, oh.
Line-up yok. Yarıya kadar aldı Enzo. İki oyuncu da peekleyebilirler. Şimdi çözmediği biliniyor. Tekrar oturup bir fake verdi. Elinde göz varken Forsaken'ın gerçekten hiçbir korkusu yok ve
Bu peek'e çıkmak isteyecek. Kaçırmaması gerekiyor ve Ying. Düşürülen isim Fnatic'ten agresif bir performans var. Burada Forsaken sarsmanın ardından flash'ını attı. Elinde bu arada silahı olsa Benkai'nin desteğiyle beraber ikinci skoru da çekecekti. Avantajlı taraf Fnatic ve
smoke'lar hala atılmadı. Ve tek başına kaldı Derke. Plant artık Paper Rex tarafından alınabilecek. Derke'de bomba yok.
şimdi burada plant'i deneyecekler. Bir çekme geldi. Güzel şekilde vakit kazanıyor. Fnatic tarafı izin vermemeye çalışacak. Ve renk tesirli bomba ile birlikte bir miktarda hasar çıkarttılar. Mindfreak yakalandı. Görüşe kendisini göstermeyecek ama wallbang denemeleri yine var. Yani bu roundu çalacaksa daha iyi büyük ihtimalle lambada aldığı skorlarla çalacak.
Yani Davay'ın da ultisi var, Mindfreak'in de ultisi var ama kullanılabilecek kadar iyi pozisyonlar değiller bunlar. Ve şimdi ultiyi Brimstone stun'la ardından kullanacak. Derke son anda kaçtı buradan. Bir canıyla kurtuluyor ama Boaster yakalandı. Bir yanıcı bırakıldı. Biraz uzağa gidecek bu yanıcı Derke'ye yakın. Davay'ın getirdiği kill ve ardından Alfa.
Oo, bitti.